Son zamanlarda sanki bize kadınlara hakaret ediliyor gibi ikinci sınıf muamelesi görülüyor. O da ne? Kadın erkek eşitliği diye. Biraz şahsi olarak bana çok dokandı. Çünkü kadın bence daha üstündür. Eşit olamaz. Bunlar sanıyorlar ki kadını yükseltiyorlar. Değil. İnsan ne için ölür? Toprağı, vatanı, dini, namus için ölür. Biz erkeklere namus denilince ilk akla gelen insanın eşi olur, kızı olur, annesi olur. Onun için biraz bizi kamçılayan bu kadın erkek eşitliği kesinlikle doğru bulmuyoruz. Kadının üstünlüğü vardır. Onun için aile demek bir bina yaptığın zaman ne kadar bina güzelse güzel olsun, temeli sağlam olmadığı zaman o binanın hiçbir özelliği olmaz. Bence ailenin de temeli annedir, kadınlardır. Bunun için o temeli biraz sarsmaya çalışıyorlar ama inşallah kültürümüz, dinimiz, insanlarımız buna müsaade etmeyecektir. Kadın erkek hiçbir zaman eşit olmayacaktır. Devamlı kadın işte dinimizdeki yerini koruyacak ve yükselecektir.